Evet, bir de şöyle bir modelimiz var. Şimdi bakınız, bunu da şöyle oluşturdum. Bu daha önce tarif ettiğim çember var ya, o çemberin çeperinden makasla keserek oluşturduğum dairevi kısımdan bir çember sektörünü diyelim. Sektör mü, dilim miydi? Onu çıkardım. Şöyle diyeyim size. O çemberin merkezi noktasından çıkan ve takriben 30 derece miydi acaba? 30-40 derecelik bir açıyı teşkil eden iki yarım çaptan makası işleterek o dilimi çıkardım oradan ve kıvırıp bir külahvari bir forma getirdim ve bantladım. Şimdi bunun yüzeyinin alanının bir konik satıhı olduğu aşikar. Şimdi ve tarif edilmiş ne kadar hat varsa onların yüzeyine geçti şu anda. Şimdi bu da ilginç bir tabii tasarım. Biraz fantaziye kaçıyor tabii bu. Ve şunu bir gnom olarak düşünürsek, şöyle bir cisimde mesela bu güneş saati denemelerini, yani gölgenin iz düşümünü işaretlesem nasıl bir tablo çıkardı karşımıza ve işaretledikten sonra bunu açıp düzlem haline getirsem acaba nasıl bir vaziyet olurdu diye düşünüyorum. Şimdi ama bu eğrisel satıhlarda bunların mantığını anlamak bir hayli zor. Beni zorluyor. Netice itibariyle öncelikle bir düzlemdeki esrarını anlarsak belki günün birinde sonraki safhaya geçeriz.